Bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Öncelikle Asiye Hanım kimdir? Kaç yıldır bu işi yapmakta?
Tabii ki. Adım Asiye, soyadım Çakmak. E, iki yıldır başka bir firmada çalışıyordum. Öğrenciyim, aynı zamanda A D Ü'de beslenme ve diyetetik okuyorum. Kendi işimi kurmayı istedim. Yani çiçekçilik meslek olarak olsun, daha eğlenceli bir şey olarak göründü gözüme.
Hı hı.
Nasılsa okullar da kapalı pandemi sürecinden diye kendi işimi kurayım dedim. O amaçla bir açtık.
Hı hı. Hı hı. Peki çok merak ettim şu anda. Yani başka bir bölüm okuyorsunuz. Neden çiçekçilik?
Evet. Ya bilmiyorum, hani ben okul dışı part-time olarak çalışmaya başladım ama işin içine girince kopamadım. Çok zevkli bir meslekmiş. O yüzden.
Yani işinizi severek yapıyorsunuz.
Evet.
Ee, burada aslında bölümünüz, alanınız farklı ama yine de ben çiçek çiçekçi olacağım dediniz.
Aynen. Evet, aynen. Daha okuldan daha çok hani ben buraya vakit ayırıyorum. Daha zevkli bir iş.
Süpersiniz. Süpersiniz. Şimdi o zaman burada ne yapıyoruz? Biraz ondan bahsedelim.
Burada ne yapıyoruz? Çelenk yapıyoruz, buket yapıyoruz, gelin arabası süslememiz var, aranjman var, yapay çiçek çeşitlerimiz var. İleriki zamanlarda organizasyon işine giriyoruz. Nişan masası, gelin damat masası, yürüyüş yolu, doğum günü organizasyonları yapıyoruz.
Hı hı.
O şekilde.
Aranjman dediğimiz şey ne oluyor?
Aranjman dediğimiz canlı çiçeklerden yapılan, masa üstüne konulan o tarz çiçekler.
Hmm. Peki burada çiçek çeşitlerimiz nedir?
Çiçek çiçeklerimiz, e, sukulentlerimiz var, teraryumlarımız var, orkidelerimiz var.
Sattığımız.
Canlı çiçek, saksı çiçeği olarak şeflera, kauçuk, tropik, o tür çiçeklerimiz var.
Hı hı. Peki bir şey merak ettim yine ben.
Tabii ki.
Size çiçeği bu kadar sevdiren şey nedir?
Ya bilmiyorum yani. <laughs> Evet, rengarenk oluşu, hani onlarda bir hani mimarlık gibi bir şey.
Bu rengarenk oluşu, enerjileri.
Onlarla ilgilenmek, onlara bir tasarım katmak, dokunuş, hele ki bir de bir kadın dokunuşu daha bir başka.
Evet. Evet. Dediğiniz gibi tasarım aslında bunlar. Bu bahsettiğiniz masa süsleri olsun.
Evet.
Ee, burada bu hazırladığımız buketler olsun. Ee, peki şimdi düğünlere falan da yine çiçek organizasyonları dedik, düğün organizasyonları dedik. Biraz bunları e, açalım istiyoruz aslında.
Evet.
Organizasyon olarak tam olarak neler yapıyoruz?
Yani düğün başlamadan önce gidiyoruz.
Hı hı.
Gelin damat masasını kuruyoruz. Yürüyüş yolunu kuruyoruz. O şekilde.
Hı hı. Yine e, çiçekleriniz, kendi ürünlerinizi mi oraya?
Aynen, kendi ürünlerimizi götürüyoruz. Canlı isterlerse canlı çiçeklerden aranjman koyuyoruz masa üstüne.
Hı hı.
Yapay isterlerse yapay çiçeklerden koyuyoruz. O şekilde kendi ürünlerimize beraber.
Peki sadece Aydın içinde mi bu satışlarımız veya hizmetlerimiz gerçekleşiyor yoksa çevreye de oluyor mu?
Yok, Aydın, Aydın il ve ilçeleri.
Hı hı.
Hepsine teslimatımız var aynı gün içerisinde.
Online satışlarımız var mı?
Online satışlarımız da var. Facebook sayfamız Hayal Çiçek, Instagram adresimiz Hayal Çiçekçilik.
Hı hı. Hı hı.
Oradan bizim online sitemize de ulaşabilirler.
Hı hı.
Ama yani online satışlarımız var ama Instagram'da mesela ben örnek veriyorum Ankara'dayım. Sizden çiçek talebim oldu. E, girip yine sizden bu talebimi gerçekleştirebiliyor muyum?
Tabii ki gerçekleştirebilirsiniz. Orada zaten internet adresimiz de var.
Hı hı.
Oradan internet sayfamıza ulaşabilirsiniz.
Peki lokasyon olarak tam olarak nerede bulunuyoruz?
Lokasyon olarak Orta Mahalle, Doğu Gazi Bulvarı yüz on C No altmış dokuzdayız. Herkes bilir zaten, Forum yolunda, bulvar üzerindeyiz.
Hı hı. Gelecek hedeflerimiz var mıdır?
Ya evet, yani daha çok müşteriye hitap etmek, daha çok ürün sunabilmek.
Evet, sizlerin de duymuş olduğunuz gibi bu birbirinden güzel, birbirinden renkli çiçeklere ve diğer hizmetlerine ulaşmak için kendilerine ulaşım sağlayabilirsiniz diyoruz. Tekrardan ağzınıza sağlık. Ee, bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz size.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Şimdi sonlandıracağız röportajımızı. Önce bir son sözlerimizi duyalım istiyoruz sizden.
Tabii ki. Yani Facebook sayfamızdan güzel ürünlerimize ulaşabilirler, siparişlerini u-, ulaştırabilirler. Hayal Çiçek, Instagram adresimiz Hayal Çiçekçilik.
Hı hı.
O şekilde ürünlerimize oradan ulaşabilirler. Teşekkür ediyorum size de.
Bizler de teşekkür ediyoruz ve artık bir sonraki durağımıza doğru yola çıkıyoruz efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.